Merhaba arkadaşlar. Bugün Halil Yekta'nın ödevini yapıyoruz. Ödevimiz kağıt bardaklardan telefon.
Çünkü Alexander Graham Bell eskiden kağıt bardaktan Latson'a seslenirken bu telefon görüşmesi olduğu için biz bunu öğretmenim ödev verdi.
Evet.
Öğretmenimin adı sorarsanız Mustafa Çetiner.
Hı hı.
Şöyle
Yavaş. A, küçük del anneciğim. Küçücük deleceksin.
şöyle geliyoruz. Heh.
Tamam, yeterli. Şimdi evet.
Yani bu kadar yeterli arkadaşlar.
Siz büyüklerinizden destek alın. Çünkü delici ve kesici aletlerde büyüklerimizden destek almak lazım. Tamam. Dur. Şimdi o olmadı.
Senin kestiğini.
Neyse ki bizim yedeğimiz vardı.
Evet, annem kesmişti az önce.
Evet, sen şu üsttekini al. Şimdi.
Yeterli bize. Şimdi yani ip bağlamasını ben tam yapamıyorum ama ara sıra bazı şeyler.
Şimdi şuradan geçir.
Tamam arkadaş.
Dışından.
Şuraya geç.
Evet, geçir bakalım.
Oh. Dur.
Biz yaptık arkadaşlar. Şimdi Halil Yekta sen o bardağı tut. Ben de bunu. Bakın uçlarını düğümledik. Çek anneciğim. Çek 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 çek. Çek oğlum, çek.
Anne sen de çekebilir misin? Tamam.
Çektim.
Anne tamam, bu da tamam.
Şimdi şu şekilde tabii evet, konuşmayı da şu şekilde düğümledik bardakların içinden çıkmasınlar diye.
Anne bir konuşmaya da. Anne ilk sen konuş. Anne bu, bu arada.
Nasıl konuşacağız Halil Yekta?
Anne ne yapıyorsun?
Evet, bakın bu şekilde.
Sen, bir de sen söyle.
Oğlum ne yapıyorsun?
İyi.
İyi misin?
Evet.
Evet, ödevimizi tamamladık. Bizi beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hatice Eylül ile Halil Yekta deneyecekler.
Aa.
Yarın ödev.
Yekta Aylık, Yekta Aylık kardeşler YouTube, YouTube videomuz ve orada abone olma tuşuna basmayı unutmayın.